Peki Mizgin'in hikayesine asıl dokunuşu yapan bir beden eğitimi öğretmeni. Mizgin on yaşındayken bir yetenek taramasıyla e, Mizgin'i keşfediyor hocası.
Hı hı.
Sen de çocukken anaokulu öğretmeni değil mi olmak istiyormuşsun? Neden o? Gerçekten öğretmenlik miydi seni çeken, yoksa çocuklara yakın olmak falan mı daha çekici geldi acaba?
Ben her şey olmak istedim küçükken.
Evet.
Her zaman.
Birazdan geleceğim.
Her şey olmak istedim ve denedim her şeyi.
Biraz her şey olmak.
Yani yapabileceğim o e, alanları.
Hmm. Veterinerlik de var galiba işin içinde.
Var var, çok severim. Ama yapamazmışım mesela yani. O zaman şey zannediyorsun ya, kü- küçük çocuk haklı. Hani sadece kedi ve köpek gördüğüm, hani geri, geri kalanı yokmuşçasına ama yapamazdım.
Sevmek yeter. Ha.
Çok zor bir meslek bence.
Tamam.
Anaokulu öğretmenliğini ben e, biraz daha özel çocuklarla birlikte.
Hmm.
Yaşta bunu bilmiyorum.
Küçük yaşta neden böyle bir şey? Allah Allah.
Ama bu küçük yaştan beri içimde olan bir şey. Bir de büyük ablam benim aslında e, anaokulu öğretmeni, çocuk gelişim.
Ha, belki de
E, belki ondan etkilenmiş olabilirim.
belki kapı, şey beraber bir iş yapabilirsiniz gibi geldi.
Evet, belki de.
Yakın.
Ama çocuklarla ilgilenmeyi seviyorum.
Sen ablaların arasında ayrım yapıyor musun büyükle küçük arasında?
Yok, yapmıyorum. Yapmıyorum.
Sıkıştırayım mı seni biraz bu konuda?
Yok yok, aile içi ne olur.
Peki Chris kim?
Chris benim e, dostum.
O dostun da engelliymiş galiba değil mi biraz?
Evet, evet.
Ne oldu? Köpeğinin başına ne geldi? Nereden aldın onu?
Biz, e, işte ben bir sitede oturuyordum.
İstanbul'dayken.
Aha. Bir gün bir mesaj geldi telefonuma.
Hı.
İşte sitenin amfisinde hayvan sahiplendirme etkinliği yapıyoruz diye.
Hı.
Neymiş bu dedim, bir gideyim. Benim de böyle kendi hayatımda biraz çalkantılı olduğum ve birine ihtiyacı, ihtiyaç duyduğum, yani hani bir canlıya ihtiyaç duyduğum, böyle yaralarımızı sararız e, gibi bir dönemde.
Bana tüyo verme, sorarım yalnız. Ne oldu?
Yok ama.
Nerede, nerede yaralandın? <laughs> Kim yaraladı falan?
Yok yok. Neyse.
Evet, Chris'e devam edelim.
Sonra gittim.
Tamam.
İşte üç tane böyle bebek orada duruyor. Chris'i gördüm. Aa dedim, çok tatlıymış işte, severken baktım bacağı yok.
Hı.
Ben sahiplenmek istiyorum dedim. Onlar da tamam dediler.
E, biri aksıyor mu yok mu?
Sahiplendik. Biri yok.
Biri yok yani.
Hiç yok. Trafik kazası geçirmiş bize söylenilen.
Aksama değil, yok. Geçirmiş, ampute etmişler.
Evet.
Tamam, şimdi yürüyor tabii değil mi? Sen de üç ayağıyla her şeyi yapıyor, koşuyor ediyor filan.
Oo, çok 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 şükür.
Peki Chris'le nasıl gitti işler sonra?
İlk geldiğinde, e, ilk sahiplendim Ahmet abi. Direkt zaten şey oldu bana. Evet, sarıldı ve kadın çok şaşırdı yani, dedi ki nasıl olabilir? Ben de kaç aydır geçici yuvayım falan. Aldım, veterinere götürdüm işte, eve götürmeden hemen şeylerini yaptırayım, aşılarını falan diye. Veterinere bıraktım ve ağlamaya başladı arkamdan.
Ay, ay.
Sonra neyse işimiz bitti, eve gittik. Şimdi evimde böyle bir L koltuk var. Ben bir ucunda oturuyorum, o bir ucuna gidiyor.
Hı.
Sevmek istiyorum, sevdirmiyor ve çok korkuyor, tedirgin.
Tedirgin.
Böyle ilk zamanlarımız hep şeyle geçti, hani onu alıştırmak, eve alışması, ona güven vermek.
Travmayı atlatsın falan.
Ama şu an hemen gördüğü anda herkese giden e, Temmuz ayından beri.
Ne kadar zamandır berabersiniz? Aa, aslında yeniymiş canım yani bir sene bile olmamış daha.
Evet evet, olmadı daha.
Süper. Hayvan sevgisi önemli bir şeydir.
Hı, çok benim hep oldu hayatımda.
İnsan sevgisi kadar önemli bir şeydir. Öyle mi? Kedi var mı evde?
Kedimiz yok.
Neyse.
Kedi, kedilerden bir tık şey oluyorum.
Çok, bazen de çok iyi anlaşıyorlar, onu da bilesin ha. De, e, Alman kurdu olup aynı zamanda evde üç tane kedisi olan ve hepsinin arkadaş olduğu arkadaşlarım var benim.
Evet evet.
Peki e, Mizgin'den bir sporcudan bahsettik ya hikayede.
Hı hı.
Sen ilkokuldayken voleybolda oynamışsın. Dediğin gibi bulaşmadığın bir şey yok. Voleybolla yürümendeki sebep neydi? Ee, yani çünkü ilkokulda, bu benim kızımda da vardı aslında. Ne mesela, çok mu uzun olmak istiyordun? Ne, ne yapma, nedir?
Bence çok havalı geliyordu o zaman.
Voleybol mu?
Voleybol oynamak çok havalı.
E, havalı.
Yani şu anda da öyle zaten de.
Şu anda daha havalı artık çünkü dünya şampiyonu milli takımımız var, kulüp takımlarımız
Evet evet. Bence o hava havayla etkilenmişimdir ya da işte voleybol oynayan arkadaşlarım vardır. Ee, hani beni de aralarına alsınlar, bir ortak noktamız <laughs> olsun diye belki de istemişimdir.
olabilir. Bir de galiba bir, e, bir oyuncunun hayatında sporun olması gerekiyor galiba, değil mi?
Evet.
Şimdi pilates mi yapıyorsun?
Pilates yapıyorum. Bir ara böyle hamak yogası denedim.
Denen bir şey var, evet.
Hmm.
Ne, nasıl bir şey o?
Ama genelde işte
Hamakta yatarak yapılabiliyorsa ben de yapabilirim belki.
uy uyu öyle uyuyorsun. <laughs>
Anlatmayacak mısın hamak yoga?
Ha, hamak yogası mı?
Ha.
Kendi vücut ağırlığınla e, böyle iplerde değişik <laughs> hareketler yapıyorsun.
Ha. Asılıyorsun, hareketler yapıyorsun. Kendi gücünle kendini çalıştırıyorsun.
Evet evet ama müthiş insanı şey yapıyor, güçlendiriyor.
Esnetiyor, rahatlatıyor.
Evet.
Uzun kaslar değil mi? Sağlıyor insanı.
Bence kısa kas kısaları da yapıyordur ya.
Kısa, öyle mi?
O daha şey de esneklik de kazandırıyor aynı zamanda.
Tamam. Peki. Ee, takıntıların, saplantıların, kötü alışkanlıkların var mı? Kötü alışkanlıklarını burada mı açıklamak istersin?
Kötü alışkanlık.
Yoksa biz senin arkandan mı söyleyelim? <laughs>
<laughs> Kötü alışkanlığım
Var mı?
ne gibi? Kötü alışkanlık.
Saplantılar, takıntılar işte falan, ne bileyim öyle.
Saplantılar, takıntılar.
Seninle ilgili bir şeyleri kurcalayalım diye soruyorum. Yoksa elimizde bir gizli var. Temizlik takıntısı mesela var mıdır?
Eskisi kadar yok.
<laughs> Varmış demek ki. E demek ki varmış.
Vardı, vardı, vardı. Ama şu an biraz daha bıraktım onu.
İşte o tür şeyler. E şey, e, Chris'ten sonra mı bıraktın biraz?
Yok, o gelmeden önce.
Bıraktın.
Bıraktım.
Chris de bıraktırırdı sana.
Kriz, evet.
Evet, benim iki tane kedim var. Onlar hayatıma altı yıl önce katıldılar. Ondan önce her gün süpürmüyordum evi yani. Zaten haftada iki gün temizleniyor falan.
Şimdi öyle oluyor her gün.
Şimdi her gün elimde şeyle geziyorum.
Oluyor o işler. Bak birinci hikayemiz bitti. Nasıl gitti?
Müthiş.
Hoşuna gitti.
Müthiş bir program.
Rahatladın.
Evet.
Harika. Güzellik ne demek e, Sıla? Bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? Açarak bize söyler misin? Güzellik nedir?
Çok zor ya. Bir şeyi tanımlamak çok zor.
Sadece estetikle ilgili bir şey mi güzellik?
Hayır.
Değil, değil mi?
Hayır, hayır. Hiç.
Endam mı, boy pos mu, eda mı? Yoksa bazı başka hasletlere sahip olmak mı? Herkeste olmayan, olmayabilecek şeyler.
Yani güzellik benim için
Yoksa daha total bir şey. Hı.
insanın kalbini her zaman temiz tutmaya çalışması.
Çok güzel. Nefis bir tanım.
Ee, böyle bir şey. Yani hani dış görünüşle falan alakasının olduğunu düşünmüyorum.
Peki bu bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? Kalbini her zaman e, temiz tutmaya çalışmak bazen insanı boşa düşürmez mi?
Düşürür.
Düşürür değil mi?
Dezavantajları da vardır.
Var. Mesela bir örnek diyebilir misin?
Vardır. Ee, bir kere yani kendi içinde olmayan bir şeyi çok bilemezsin ya.
Bir
Ee, alışık değilsin yani bir kere kötü şeylere, o olaylara.
hı, negatif şeylere, menfi şey, evet.
Evet, hani kalbini ne kadar temiz tutarsan tut şey olursun ya, hayal kırıklığına çok uğrayabilirsin karşı taraftan.
Hı.
Bir beklentiye girebilirsin ya da ne bileyim.
Güzel.
Nasıl diyeceğimi bilemedim.
Yo, güzel dedin. Peki zarafet e, desem, e, zarafet mi daha çekici, güzellik mi? Ya da daha tercih edilir öncelikle. Hangisi sence?
Zarafet.
Zarafet değil mi?
Evet. Daha ilgi çekici olabilir.
Çünkü güzellik geçici midir?
Şimdi güzellik dış görünüşe geçtiysek tamam.
Eh, yani evet. Şimdi burada çünkü zarafet mi, güzellik mi diyoruz.
O zaman e, evet evet o zaman zarafet daha tabii ki ilgi çekici, daha tercih edilebilir bir şey.
Orada biraz daha sınırlamış oluyoruz. Doğru söylüyorsun. Tercih edilir bir şey. Çünkü güzellik bir davranış biçimi değil, değil mi? Güzellik bir hal, bir durum, bir
Değil. Bir de elimizde olan bir şey değil. Yani biz tercih etmiyoruz ki.
değil.
Ama zarif olmayı, zarafeti biz koruyabiliriz, biz tercih edebiliriz.
Sonsuza dek koruyabilirsin. Çok güzel. Ee, hiç bilmeyeceğim bir başka konu, aşkı tanımlayabiliyor musun? Bunu hemen hemen her konuğumuza soruyoruz. Çünkü aşkın tanımı üstünde henüz uzlaşılmış değil. Herkesin kendine göre bir aşk tarifi var. Herkes başka bir yandan bakıyor aşk meselesine.
Hı hı.
Nedir aşk senin için?
Ben de yaşıma başıma bakmadan her programda ya da her şeyde aşkla alakalı çok büyük büyük konuştum.
Ahkam mı kesiyorsun bununla ilgili?
Ama hani yirmi altı <laughs> yaşında neden bu kadar büyük konuştum bilmiyorum.
yirmi altı yaş e, fazla bir yaş değil ama az bir yaş da değil yani.
Az bir yaş da değil, evet.
Hele senin gibi on dokuz yaşında yedi senedir İstanbul'da ayakta, zor bir şehirde ayakta duran birisi için hakkın var bence konuşmaya.
Evet. Yani tamam, o zaman biraz daha büyük laflar edeyim.
Sen bilirsin.
Ee, ya hep aslında şunu söylüyorum ben aşkla alakalı.
Hı.
Zaten aşk her şeye duyduğumuz bir şey olabilir ya bence.
Her şeye karşı olabilir, evet.
Evet. Ee, O beslediğimiz duygu da bence bizi e, ayağa kaldıran, e, ayakta tutan bir duygu aşk benim için.
Hmm. Ayakta tutan.
Yani insanın e, içinde belki de bilmediği şeyleri bile uyandırabilirmiş gibi geliyor.
Motivasyon yani diyorsun büyük.
Motivasyon. Evet.
E o zaman şöyle bir şey, insan aşksız yaşayamaz mı yani?
Bence yaşayamaz.
Herhangi bir şeye bir aşk olması lazım diyorsun.
Evet. Evet.
İşine, eşine, dostuna, sevgilisine, okumaya, yazmaya, öğrenmeye, merak etmeye, değil mi?
Evet. Evet.
Öyle bir şey.
Bir aşk mutlaka olmalı bence.
Katılıyorum. Peki yeni ve son sorum. Tesadüf mü, kader mi? Sen hangisine inanıyorsun? Çünkü bazıları der ki tesadüf diye bir şey yoktur. Siz ona tesadüf dersiniz. Biz kader deriz, tevafuk deriz falan. Değil mi? Bunlar var. Yani orada farklı şeyler olabilir, bakış açıları olabilir. Tesadüflere inanır mısın diye sorsam daha şey olur.
Ee, tesadüflere inanırım.
Hızlı gideriz.
Ama şimdi düşünüyorum da kadere de inanır mıyım?
Tesadüfler tesadüf müdür?
Ahmet abi <laughs> çok. Tesadüfler,
Tesadüf müdür yoksa kader midir belki de?
kader de işte birbirini mi doğuran şeyler, iki, iki başlık.
Bilmem. Hayır, sendeki cevabı ne? Onu merak ediyorum. Aşk tesadüfleri sever mi yani mesela?
E tabii ben hayatımda e, bir sürü tesadüfler yaşadım. Öyle. Ama belki de kaderim miydi?
Hmm.
Bilmiyorum. Çok zor bir soru. Tesadüf ve kader çok zor bir başlık.
Evet. Yo, işte zorluğu üstüne de konuşabiliriz. Bir şey yok. Yani burada hiç kimsenin üstünde şey yapamadığı, e, anlaşamadığı bir konuda aniden doğru bir e, şey olmayacak.
Teşekkür ederim.
Tanımlama falan olmayacak.
Tesadüflere inanırım diyeyim.
İnanırsın.
Evet.
Evet. Kadere?
Kadere de inanırım diyeyim.
Aman kimseyi üzmesen.
<laughs> Aynen.
Tamam.
<laughs>
Peki.